Ha. Gördünüz mü, içine buraya tutturuyorlar böyle. Enteresan. Neyse, bu bilgiyi de sizle paylaşmış olduk. Herkes bilir Ronaldo'cuyum ama Messi'nin de büyük hayranıyım. Messi'ye kötü futbolcu diyen adamın karışlarım, orası ayrı konu. Evet, zor giriyor. Hem hijyenik Seko. Ha?
Evet.
Şöyle bir içeride yediriyoruz. Ana!
Daha kolay giriyor mu?
Deli misin lan bu? Harbiden bak. Seko normalde böyle bir ses çıkarsa benden hemen dokuz yüz on bir arayın, olur mu? Bundan... Ona çok güzel oldu ya. Seko. Oturuyorum seksen kilo. Çekelim açalım. Fark etmez ki. Aha. Seko. Ha. Ha. Ama işte. Kendi adam orada oturuyor, çıkıp gir falan yapamıyorsun. Arkadaşlar da o yüzden lup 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 ağızlarına bir şeyleri sokuyorlar. Onu deneyelim. Böyle bir iş kolu var gerçekten. Ciddi söylüyorum, sanat okullarında böyle bir iş kolu var. Evet. O mümkün değil, her taraf su olacak ya. Yakalanmayacaksın amca ya. Adam çıplak. Kamil. Girdiği gibi çıkacak galiba Kamil. Çok hızlı gitti. Buralar hep su olmuş. Buralara fışkırmış Kamil, gördün mü? Ne? Denizde olacak mı olmayacak mı ona bakıyorum. Olmadı. Hale bak ya.